Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Bugün on üç Eylül yetimlerimize yönelik altmış tane e, burada yetimlerimize kurbanımız kesildi. Etlerini getirdik. Beraberinde yoğurdunu, ekmeğini de ulaştırdık. Birazdan dağıtımı yapacağız inşallah. Rabbim hayır sahibi kardeşlerimizden iki canla razı olsun. Allah Teala sıkıntılarını gidersin.
Yemek isteyen, ekmek isteyen, yok mu gelsin? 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 Yemek isteyen, ekmek isteyen, yok mu gelsin?